Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir'den yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler getirdim. Uzak Şehir'in 18. bölümünden sahne sızdırıldı arkadaşlar. Demir ve Zerrin'in nikah sahnesi sosyal medyada paylaşıldı. İşte kamera arkasından gelen Demir ve Zerrin'in nikahından özel kareler. Maalesef Zerrin ve Demir evleniyor arkadaşlar. Fakat anlaşmalı bir evlilik olacaktır. Nikahı ise Kaya basmak istiyor. Cihan ise arkasıyla ona yetişiyor. İşte arkadaşlar, sizler için setten gelen kamera arkası paylaşımları ve yeni haber ve bilgileri yayınlamaya devam ediyoruz. Bakalım yeni bölümde daha neler yaşanacak. Herkes Uzak Şehir dizisini beğenerek izliyor. Her hafta reytingleri yükselerek gidiyor. Bakalım bu haftaki reytingler nasıl gelecek? Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın dizideki uyumu ise muhteşem arkadaşlar. Herkes bu ikiliyi çok yakıştırdı. Dizideki uyumları da çok sevildi. Dizinin oyuncu kadrosu ve konusu da mükemmel. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.